Ben niye buraya geldim? Üst kata çıksam. Üst kata çıksam daha makbuz olur. Uf. Tamam. Hepinize selamun aleyküm. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan şey yapacağız. Bugün gene döner efsanesi oynayacağız. Bilmem kaç seferdir videosunu atıp YouTube'a şey yapıyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kusura bakmayın arkadaşlar, enerjik değilim çünkü uykuluydum, uykudan yeni uyandım. Benim gözüm niye hep kapalı çıkıyor ya? Kaç, kaç kere yüzümü yıkadım hala uyanamadım. Gözüm kısık çıkıyor baksana. Şimdi dönerimizi kesmeden önce tamam, kamerayı buraya koyduk. Dayı uyuma. Burnunu keserim. Tamam.
Sorun değil.
Sorun değilmiş. Sorun. Tamam, meyve suyumuzu da aldık. Turşu ver dayı, turşu. Keloğlan'ın dedesi geldi.
Anlaştık.
Anlaşmadık. Buyur Keloğlan abim. Sen kaç ama herkes iki tane istiyor, olmaz ki böyle. Tamam sana bekle abim, bekle, bir tane daha vereceğim, üzülme, hemen al. Al hatta bir tane de meyve suyu al. Verdim ya, alsana. Oo, iyi para verdi abi bu bize. Enayi. Aa bak, dilenci geldi. Şimdi bundan para koparacağız arkadaşlar. Kaç tane istiyor? Tamam, bir tane döner. İki tane de ayran. İki ayran bir döner. Tamam. Al lan hırsız. Ver lan paramı ver. Bir de param yok muamelesi yapıyor bana. Dayı uyan uyan. Kesim o göbeğini. Turşumuzu da koyalım. Tamam. Dayı sinirlenme sen ya, Allah Allah. Yürü git sen. Buyur abim. Senin vereceğin paraya tüküreyim he mi? Verdiği para da 2-3 kuruş. Ne var lan sümüklü? Al. Al hadi, evde patates, turşu, mayonez yersin hadi. Lan nasıl %64 verdik ki, Allah Allah. Aa, Rıfkı dayı geldi. Hoş geldin Rıfkı abi.
Aa, cami hocası da geldi. Sen bekle lan. İlk önce cami hocasına vereceğim. Para için değil tabii ki. Buyur hocam. Senin de verdiğin paraya tüküreyim. Şöyle turşu koyalım. Patates yapmadık ya. Abi biz patates... Lan dur lan. Biz patates yapmayı unuttuk. Allah'ın Rıfkı. Şş. Ne bakıyorsun lan öyle bön bön müşterilere? Mayonez versene. Rıfkı dayı hemen geliyor siparişin. Tamam, sen defolabilirsin. Defol defol. Tamam. Patatesimizi de şöyle koyalım dürümümüze. Ben dönerimi sosunu sütle yapıyorum baba. Aa, beden hocası geldi. Buyur beden hoca. Senin de verdiğin paraya tüküreyim. Para değil gerçi, altın. Verdiğin altına tüküreyim artık, her neyse. Teyzem sen iki tane mi istiyorsun hemen? Şimdi bunu bekletirsek arkadaşlar bu şıbıdık bayılır gider. Emekli maaşı da yatmamıştır zaten kesin. Hemen teyzeme şöyle bol patatesli, bol turşulu bir patates. Ya neyse, beni konuşturmayın ya. Al işte ya, Allah Allah. Al işte dönerini git. Ablam alsana. Gün bitti. Size hizmet veremeyeceğim maalesef. Kusura bakma dayı, öbür sefere. Sen öbür sefere gel dayı. Oğlum yastığım çok şey duruyor. Elbio attır mililado. Gene Instagram reklamı girdi. 4 dakika olmuş. Ne kayı ne kayı. Bu arada neden bize her defasında az para kazanıyoruz? Baksana 766 liramız oldu. Tamam, ilk önce patatesleri keselim. Bu bizim başlangıcımız olsun. Dönerimizi de keselim. Dayı o burnunu keserim. Biraz bir şey ver ya. Sen de bir işin ucundan tut azıcık. Ne var, ben burada bütün gün çalışıyorum zaten, yetmiyor mu? Bütün gün orada durdum. Aa bak mesela Michael Jackson geldi. Buyur Michael Jackson, sen ne istiyorsun? İyi, bu Allah'tan bir tane istiyor. Aa bak şuradaki ayı var ya. Şuradaki ayı kesin benden iki tane falan isteyecek. Şıbılık bayılık gidelim. Allah. Michael Jackson'a ilk olarak Michael Jackson'a veririm ben. Tam şöyle mayonez, patates de koyduk. Tamam. Allah.
Şöyle hemen şu. Baksana arkadaşlar şu kızın tipine. Döner isterken bile utanıyor. Baksana yanakları pembiş pembiş oldu hemen. Utancından yerin dibine girdi. Vallahi bir şey değil mi? Sen böyle herkesten böyle nasıl diyeyim aman neyse işte ya, konuşturma beni. Bir de iki tane istiyorsun. Aa küfürbaz Aydo geldi. Gel hele buraya. Neyse devamını söylemek istemiyorum. Küfürlü çünkü orada. Al dayı, AK'li olanın dedesi geldi la. Bu Bilgecan dedeye benziyor. Bilgecan dede de kel değil de. Gene de neyse. Sakalı daha daha uzun onun. Tamam. Ne lan? Domuz. Domuza benziyor. Senin tipin dayı, kusura bakma. Aa dilenci geldi. Ya dilenci hele bir dur ya, işim gücüm var. <coughs> Al. Aa kapıcılar kralı geldi. Hoş geldin. Hemen sana şöyle iki tane döner verelim. Paramı vereceksin ama vermezsen yoksa bozuşuruz dayı. Fikri dayı al, Fikri dayı dönerin. Fikri dayının dönerini verelim hemen. Yazık arkadaşlar, adam evsiz. Parası olmayabilir ama bereket getiriyor dükkana. Ver la paramı ver. İbine. Yani çok da paramız olmadı aslında. 838 liramız oldu. Tamam ablam dur, Kemal Sunal'a selam söyle tamam mı? Neydi onun adı ya? Heh. Kapıcı Seyit'e selam söyle tamam, ben birazdan geleceğim onun yanına. Hadi oğlum hadi sen de ya. Allah Allah 2 saattir. Aa bak bu adamda para çok, şunda basket tipi var. Basketçi tipi var bunda. Şu zencimsi olan da. Buyur zenci abi. Oğlum ne oluyor bugün ya? Aa, dükkanı zenciler bastı arkadaşlar. Ben bir korkmaya başladım yani bunlardan. Ne oluyor acaba, dükkanı zenciler bastı. Tamam lan kızma, al. Al kızma. Şimdi bizi boğar mı var? Keloğlan'a bak. Ben bir garip Keloğlanım. Eşeğimin yol bana varım yolum doğruluktur hiç desemem ben yalanı. Birkaç inek birkaç sinek her gün konar kel kafama, birkaç sinek bir de sinek. Te. Aa, Arap abimiz gelmiş. Hoş gelmiş Arap abimiz. Şöyle Arap abimize torpilli koyalım. Ver lan, Arap abimiz gelmiş. Burada sen anca boş boş duruyorsun. Hemen Arap abiyi bekletmeyelim. Şu avuç kafa beklesin. İşi ne ki zaten? Değil mi? Hadi oğlum ya, satış yapamadık. Hemen şöyle turşu da koyalım. Arap abimize mayonez. Arap abi hatta ben sana iki tane yapayım mı? Adamın dibisin. Uuu altın verdi Arap abi ya. 9 dakika olmuş.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Öyle arkadaşlar. Oyunda bugün çok da bir şey yapmadık yani, dediğim gibi satış yaptık. Öyle döner sattık. Şimdi şu çocuklar duymasındaki havuç kafa var. Keloğlan çizgi filmdeki pala bıyıklı uzun var. Huysuz mu uzun mu artık her neyse. Şöyle kısa boylu işte. Ona da hizmet veremedik. Havuç kafaya da hizmet veremedik. Sadece Arap abiye bir de Keloğlan ve Keloğlan'ın dedesine hizmet verdik bugün. Öyle. Görüşürüz, bay bay, kendinize iyi bakın.